Merhaba, ben Esra, Logo Yazılım Destek Hizmetleri ekibinden. Bu videoda sizlere hızlı veri girişi hakkında bilgi vereceğim. Hızlı veri girişi, Excel aktarım işlemlerinin olduğu, tüm ekranlarda desteklenen ve bu ekranlara hızlıca veri girmenizi sağlayan bir uygulama. Örneğin fatura kalemleri, dekont kalemleri, YMY fişi kalemleri gibi hızlı veri girişine ihtiyaç duyduğunuz tüm ekranlarda bu uygulamadan faydalanabilirsiniz. Fatura kalemleri üzerinde bir örnek ile işlemi aktaralım. Excel dosyası aktarımının yanında artık hızlı veri girişi ekranı da göreceksiniz. Hızlı veri girişine tıklayıp ileri dediğinizde fatura parametrelerinize uygun olarak hangi alanlara veri girişi yapabileceğiniz bu listede gelir. Hangi alanlara veri girişi yapacaksak, örneğin depo kodu, miktar, ölçü birimi, döviz tipi, döviz fiyatı ve plasiyer alanlarına veri girişi yapacağım. Bu alanları seçim kısmından seçiyorum. Varsayılan olarak gireceğim tüm kalemlere değer atayabilirim. Örneğin ben tüm kalemlere depo kodunun 1 gelmesini, plasiyer kodunun 1 gelmesini istiyorum. Bu aktarımı birden fazla defa yapacaksam şablon sakla diyerek mevcut ayarlarımı saklayabilir ve daha sonra şablon yükle diyerek aynı ayarları tekrar yükleyebilirim. İleri ile ön izleme ekranına ulaşıyorum. Bu ekran aynı zamanda veri girişini sağlayacağım ekran. Örneğin kod kısmına stok kodumu yazdım. Varsayılan olarak depo kodunu atamıştım. Depo kodum 1 olarak geldi. Ben miktarımı, ölçü birimimi, dövizli işlem yapıyorsam döviz bilgilerimi giriyorum. Bu ekranda yapıştır seçeneği ile beklenen formata uygun bir Excel hazırlayarak, örneğin stok kodum A002, depo kodum 1, miktarım 5, ölçü birimim 1, yani stok kartındaki birinci ölçü birimi, döviz tipi ve fiyat aktarmayacağım. Fiyat bilgilerini aktarmayacağımı varsayalım ve plasiyer kodum 1 olacak şekilde bu satırı Ve bunun gibi birden fazla satırı kopyalayıp bu ekranda yapıştır seçeneğiyle aktarımını gerçekleştirebilirim. Yani hem bu ekranı veri girişi için kullanabilir hem de Excel'de oluşturmuş olduğum şablonla birebir uyumlu olan verilerin aktarılması için de kullanabilirim. Bu ekrandaki veri girişi ya da veri aktarımı tamamlandıktan sonra aktar butonuna tıklayarak aktarımı sağlayabilirim. Eğer verilerde herhangi bir hata varsa durum açıklamasında bu açıklamaları görüyor olacağız. Ekranı kapattığımda Excel üzerinden girdiğim verilerin ya da ön izleme ekranında girdiğim verilerin fatura kalemlerine aktarılmış olduğunu görüyorum. Dinlediğiniz için teşekkürler.